Of, şey ben bir soda alacağım. Biraz fazla kaçırmışım da. Siz de ister misiniz?
Yok hayır, sağ ol.
Neyse, ben de tatlıları getireyim bari. Ne yapıyorsun sen Allah aşkına ya? Bir de yüzüne karşı kovsaydın kadını.
Bir gün iki gün kalsa tamam. Ama öyle aile boyu kimseyi istemiyorum ya. Bencil, bencil değilim ben. Benim de kendime göre bir düzenim var bu evde.
Burası benim de evim canım.
Olabilir. Ama yirmi yaşında hormonları daha yeni al...
Saçmalıyorsun artık. Barış neredeyse bizim elimizde büyüdü ya.
Bir çocuk isteseydim yapardım. Kimseye ısrar mısrar etme gelsin kalsın diye. İşte o kadar.
Ay sen gerçekten çok bencilsin ya.
Aa, bunları nereye bırakayım?
Ay aşk olsun hayatım, versen bana ver.
Ben sana yardım edeyim.
Şunlara bak ya. Baya baya liseli aşıklar gibi kesişip kesişip duruyorlar. Ellerinde olsa öpüşecekler ha.
Üstelik Feraye'nin burada olmasına rağmen.
Allah Allah. Ne demek şimdi bu?
Şu demek, senin yanında bu tip böyle öpüşme olaylarına girmek biraz zor bir zanaat Feraye'ciğim.
E doğru tabii. Sevenleri soğutmak konusunda üzerine yoktur.
Bak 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 bak. Laflara bak. Bana mı şimdi bütün bunlar?
Kime olabilir Feraye? Ya seni deliler gibi seven beni bile kendinden soğuttun ya, helal olsun.
Kardeş, biraz yavaş ol istersen.
Yok yok, bırak konuşsun. Zaten ne zamandır kaçıyor benden. Konuş, dinliyorum.
Yahu ne oldu size? Ha? Ne oldu? Görüşemiyoruz ya, ağlayıp sızlıyordunuz. İstanbul'a gittiniz, baş başa kaldınız. Can düşmanı olup çıktınız ya.
Ben o gün için ondan özür dilemiştim. Ama beyefendi bizim birbirimize göre olmadığımızı düşünüyormuş.
Ya ben sana tam olarak öyle söylemedim Feraye. Dedim ki bunun üzerinde biraz düşünmeliyiz dedim.
Bence sen var ya bana hiç aşık değil misin, tamam mı? Elde edince hemen ayrılmayı düşünmeye başladın.
Vallahi bence aramızda bir çiftin ayrılmasını en son isteyecek kişi Aliço'dur Feraye.
Ha, hemen sizi barıştırdı ya, aşk adamı kesildi başımıza.
Senin de bu konuda kılını kıpırdatmadığını düşünürsek Feraye, senden de aşk kadını diye bahsetmek pek mümkün değil.
Neyse. Kardeşim ben de Gülşen de bize yaptıkların için gayet minnettarız. Sağ olasın.
Ya siz deli misiniz ya? Sizi tekrardan böyle yan yana görmek benim için çok büyük mutluluk.
Bizim için de sizi tekrardan yan yana görmek çok büyük bir mutluluk olurdu Aliço. Öyle değil mi Feraye?
Ha, evet. Aa, ya bu niye sinirlendi şimdi?
Ee, diyor ki Feraye gitse de diyor ben de sevgilimle baş başa kalsam diyor. Doğru mu tercüme ettim arkadaşım?
Aa, bak bak o da onayladı.
Nereden biliyorsun öyle dediğini?
Ee, şöyle diyelim, biz sevenlerin dilinden anlarız Feraye'ciğim.
İnşallah rahat edersin hayatım. Şu dolap boş. Arabadan yarın eşyalarını da alırız. O dolaba koyarız.
Zuhal.
Efendim hayatım.
Bak her şey için çok sağ ol ama ben yarın sabah erkenden giderim.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Bu nereden çıktı şimdi?
Boş ver. Böylesi çok daha iyi. Bak, bu gece için sana gerçekten çok minnettarım. Ama Aytekin'le ikinizin huzurunu daha fazla kaçırmak istemiyorum.
Ama lütfen.
Şşş, lütfen. İnan bana gerçekten böylesi çok daha iyi. Lütfen.
Böyle hiç içime sinmedi ama. Apar topar.
Benim de içime sinmiyor böyle annemden uzaktayken. Hem artık ben koskoca adam oldum. Bana güvenmiyor musunuz? Hadi gidelim anne.
Zuhal'cığım bu delinin çenesi düştü. Aytekin uyanmadan kaçalım biz.
Aa, Barış hoş geldin. Nereye ya?
Barış beni almaya gelmiş. Biz de şimdi çıkıyorduk.
E, ama oldu mu ya? Ateş almaya mı geldiniz? Bari bir kahvaltı etseydik.
Sağ ol ama iş hayatında sorumsuz Cemal'in ortada bıraktığı çoluğu çocuğu olarak yapacak çok işlerimiz var. Neyse. Her şey için teşekkür ederiz Zuhal'cığım. Yürü oğlum. Ver şunu bana.
İyi günler.
İyi günler Barış. Beğendin mi yaptığını?
Neydi o son lafın Aytekin'e? Misafir kaldın diye laf etti değil mi?
Boş ver. İnsan dostlarını seçerken iki kere düşünmeli.
Doğru diyorsun. Ben de sana haklarını ikinci kez düşünmen gereken dostlarını getirdim.
Günaydın yenge hanım.
Hayırdır? Ne oluyor burada böyle sabah sabah?
Vallahi olan bir şey yok. Biz bizi özlemişsinizdir diye düşündük ve sizi almaya geldik. Alayım.
Nereye? Yoksa çiftliğe mi?
Evet ama bir bakıma benim iş yerime de diyebiliriz. Çünkü artık karşında eli ekmek tutan sigortalı maaşlı bir adam duruyor anneciğim.
Barış yapma gözünü seveyim. Okula devam etmen konusunda söylediklerimi hatırlıyorsun herhalde değil mi? Tatlım benim maaşım ikimize de yeter.
Kusura bakmayın yenge hanım ama artık onun maaşı, sizin maaşınız, bizim maaşımız diye bir şey yok. Vakit hep beraber olma vakti.
İyi ama...
Aması maması yok. Dediğim gibi bundan sonra hep beraberiz. İtiraz istemiyorum. Buyurun.
Pardon ama bizi neden buraya böyle asker gibi diktiğini sorabilir miyim acaba?
Hiçbir şey soramazsın. Düşünüyorum, dur.
İyi o zaman sen düşün, biz sonra geliriz.
O da olmaz, olmaz, hayır. Durun. Tek başıma düşünmekten yoruldum. Yardımınız lazım.
Pardon ama hangi konuda?
Barış'tan bir şey öğrenmenizi istiyorum.
Yok abi, yine eskiden olduğu gibi Barış'la Gülşen'in arasını açmak niyetindeysen vallahi ben yokum.
Saçma sapan konuşma oğlum ya. Ne yazık ki bu kez Barış Bey ve ailesinin iyiliği için.
Ne?
Evet efendim, duydunuz. Öyle süper ailede aynı anda butona basan yarışmacılar gibi senkronize tepki vermeyin bana.
Peki ne öğreneceğiz biz Barış'tan?
Bana bak, sürpriz olacak, tamam mı? Sakın sorarken bir şey çaktırayım deme.
Ya tamam canım. Zaten Barış'ın iyiliği içinse olmuş, bir sorun yok. Sen ne öğrenecekmişiz onu söyle.
Gel. Yaklaş çekirge, yaklaş. Gel, vereceğim sırrı sana.
Güzel çekirge, çok güzel. Oturuşa dikkat. Sırt geride, karın dışarıda, bel yay gibi. Güzel. Bu çok güçlü bir at. Onunla bu kadar çabuk uyum sağlaman bir avantaj. Doğrusu bu kadarını beklemiyordum.
Ben de ata binmenin bu kadar güzel bir şey olduğunu bilmiyordum. Bir an önce dört nala koşmak istiyorum.
Bunun için bacakların yeteri kadar güçlü değil. Oturuşta iyisin ama daha çok bacak çalışmamız lazım.
İşte sen programı çıkar. Neyi ne şekilde çalışmamız gerekiyorsa çalışalım. Ha bu arada bana bir daha çekirge deme.
Nasıl istersen. Ne diyeyim?
Savaş.
Atının da ismi belli oldu mu peki?
Onun için çok güzel bir isim bulduğum söylenebilir.
Değil mi? Merak ettim doğrusu, söylemeyecek misin?
Yok. Sürpriz olsun istiyorum. Ortalarda dillendirmeye gerek yok. Zamanı gelince herkes öğrenir.
İyi de hocan olarak bunu bilmek benim hakkım. En azından kulağıma söyle.
Kimseye söylemek yok ama.
Söz.
Aramızda.
Söz.
Yaklaş.
Tam on ikiden vurmuşsun desem.
Onun için buradayım desem.
Durmak yok o zaman. Devam.